Batın lavaj negatif, idrar yollarında da herhangi bir kaçak saptanmadı. Asetabulumda ufak bir kırık dışında başka kemik patoloji de yok. Vital bulgular stabilleşiyor. Tansiyon yüz yirmiye yetmiş.
Her şey yolunda.
Levent ne oldu? Sen iyi misin?
İyiyim, sakin ol.
Ben en iyisi diğer hastaları kontrol edeyim.
Nasıl oluyor da olaysız bir gün geçiremiyoruz anlamıyorum.
Yanımda sen olsaydın hiçbir şey olmazdı. Ben demiştim sana, biz hiç ayrılmamalıyız.
Ya bu durumda bile şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. Senden ayrılmamak için bahane yaratıyorum.
Levent Bey, gencin babası geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Sonra konuşuruz.
Oğlum nasıl?
Şu anda iyi. Kalça kemiğindeki kırık tedavi edildi. Ayrıca iç kanama şüphesi vardı ama...
Ameliyat mı olacak?
Gerek kalmadı. Aktif kanama gelişmedi.
Yani tamamen iyileşti. Hiçbir sorun yok değil mi?
Evet.
Ambulans ezdi dediler, doğru mu?
Maalesef.
Bu nasıl olur?
Çok kalabalık bir grup ambulansa saldırınca şoför farkında olmadan...
Farkında olmadan da ne demek? Onun işi insanlara yardım etmek, onlara zarar vermek değil.
Hiç kimsenin suçu yok. Ambulanstaki hastayı...
Ben anlamam. Birileri bunun hesabını vermek zorunda.
Levent Bey, çocuk nasıl, iyi mi?
Sen mi ezdin oğlumu?
Evet.
Seni adi şerefsiz seni! Seni rezil seni! Bu kadarla kurtulacağını sanma!
Beyefendi sakin olur musunuz?
Bunun hesabını ödeyeceksin!
Beyefendi kendinize gelin, ne yapıyorsunuz
Tamam, sen sakin ol. Tamam.
Bırakın beni!
beyefendi? Tamam.
Bırakın beni!
Sakin ol.
O hayvan herife gününü göstereceğim. Oğlumu ezip hiçbir şey olmamış gibi dolaşacağını mı zannettin sen?
Özür dilerim ben, inanın ki kazaydı.
Tamam. Tamam.
Hapislerde çürüteceğim seni! Bunun peşini bırakmayacağım!
Sakin olun.
Memur bey, bu adamdan şikayetçiyim. Oğlumu ezdi.
Doktor bey, olanları siz de gördünüz.
Tamam. Sakin ol. Bunu yaparak ne elde edeceksiniz?
Suçlu hak ettiği cezayı alacak.
Olanlar bir kazaydı. Oradaki iki kişinin hayatını kurtarmaya çalışıyorduk. Suçlu arıyorsanız oradaki herkes suçlu. Ambulansa saldıranlar, zarar verenler.
Orası beni ilgilendirmez. Siz de gidin şikayet edin o zaman. Lütfen gerekeni yapın.
Bakın bir kazaydı diyorum size, niye inanmıyorsunuz bana?
Buyurun karakola gidelim.
Bir yanlışlık var, bakın memur bey, doktor bey de gördü olayı.
Ben de geliyorum.
Bir bu eksikti.